Bugün yaşadıklarımız gözümün önünden gitmiyor. Senin çığlıkların, benim çaresizliğim.
Ama bak hiçbir şey olmadı. Ben de bebeğimiz de gayet iyiyiz.
Anlamıyorsun Bella. Sen bugün içeride canla mücadele ederken ben neler yaşadım biliyor musun? Seni kaybedebilirdim. Neden? Sırf bu acizliğim yüzünden.
Bir dakika Hazar. Sen şimdi bugünkü olanlar için kendini mi suçluyorsun?
Kendimi suçlamıyorum. Suçlu da aramıyorum. Sadece çok korkuyorum Bella. Size yetememekten. Yarın öbür gün çocuğumuz dünyaya geldiğinde çocuğuma ya da sana bir şey olduğunda sizi koruyamamaktan çok korkuyorum. Bella, ne olur izin ver şu ameliyatı olayım.